Şimdi insanlarımız artık bilinçlendi. Yani e, tabii görsellik arıyor ama insanlar rahatlığına, şıklığına, düşkün olduğu kadar e, ayak sağlığına da dikkat ediyor. Artık şeye döndük, ne diyeyim? Deri, full artı full deri ürünlere. İnsanlar artık daha bilinçli. Eskiden böyle plastik, plastikten mamul ürünlerdi. Ama şimdi bu tarz ürün. Herkes bunu tercih ediyor. Bunun modelleri çoğaltabiliriz. Bu olmaz da. İşte bu olur. Efendime söyleyeyim. Bunlar full artı full deri. İçinin orijinal ortopedik petleri var. Hepimizin hayatları artık e, sabah sekizde başlıyor, akşam sekiz, yeri geliyor dokuz, yeri geliyor on, nöbetçi kalan insanlar var, ekmek kazanmak için gece geç saatlerde çalışan insanlar var. Bu insanlar e, artık e, daha bilinçli. İnsanlarımız hep bilinçli. Çünkü hepimiz hayatları, e, günlerimiz çok uzun. E, dolayısıyla ayak sağlığı önemli. Ayak sağlığı insanlar da artık e, yani neye iyi geldiğini, hangi ürüne iyi geldiğini araştırıyor. Diyelim bu tür ürünler, yani bu da full artı full ürünler bunlar. Full artı full deri, hiçbir tane de imitasyon yok. Hani ayaklarımızda zamanla yani orta yaşın üzerindeki insanlarda böyle kemik çıkıntıları var. Efendime söyleyeyim. Bunlar e, o, o bölge esnek deriden yapılma, özel üretim. Bunlar tercih ediliyor. Niye? E, dedim ya, günlerimiz e, uzun, çalışma şartlarımız uzun. Bu tür deri ürünler, yani burada alternatifleri çoğaltabiliriz. Yani bunlar hep full artı full ürün bunlar. Full. Full, hiçbir tane imitasyon yok. İç dış duble deri. Hem üşütmüyor, hem kokutmuyor, hem ayağımızı yormuyor. Efendime söyleyeyim. E, günün e, yorgunluğunu bir biraz olsun hafifletiyor. E, plastik ürün gibi olmuyor. Efendime söyleyeyim. E, plastikten mamul ürün gibi olmuyor. Deri ayak sağlığı için çok önemli. Ayak sağlığı için bir, bir numara deri olması. Tabii ki bunun tabanı da önemli, iç peti de önemli. İnsanlarımız artık iyice bilinçlendi. Bu bütün deri mamul tercih ediyor.